Hepinize selam arkadaşlar. Bugün dışarı kaçıyoruz. Ee, Nisa yatıyor. Babam yatıyor mu? Evet, babam yatıyor. Yatıyorlar arkadaşlar. Babamdan izinsiz bir çıkayım ben. Yat sen. Arkadaşlar, böyle videonun gelmesini daha istiyorsanız like atıp abone olun. Kapatma kapıyı lan. Kaçtık arkadaşlar, çaktırmayın. Çıktık. Kaç, kaç, kaç. Telefonu kaçırdık, kaçtık. Kaç. Kaçtık, kaçtık. Kaç arkadaşlar, böyle bir gelmesini istiyorsanız devamı gelsin. Hemen eve gidip yatağım, uyumam lazım. Geldik eve. Arkadaşlar. Geldik eve. Bunların haberi yok. Eve gidip yatmam lazım. Dışarı kaçtık arkadaşlar. Nisa, ben dışarı kaçtım.
Ne?
Evet arkadaşlar, bay bay.